Bugün günlerden on bir Kasım iki bin yirmi dört Pazartesi. Buğday ekimlerimize yeni başladık. Bu sene maalesef çok kurak, aşırı derecede kurak. Yerleri diskletirlerle hazırladık ve şimdi üstüne ekiyoruz. Ektiğimiz buğday bu tarla için Primus on altı on yedi kilogram D A P ile ekiyoruz. Primus'u da herhalde bir yirmi üç yirmi dört kilogram düşer diye tahmin ediyorum ama tabii yerler çok kötü olduğu için belki daha fazla bile düşebilir. Ara ara kapatıp açmak zorundayım çünkü tarla dar, kare şeklinde bir tarla. Şimdi dolay dolay yaptım. Şimdi aynı sıradan döneceğim, geleceğim. Yani video çekmem daha zor olur. Diğer tarlalarda yine açacağım. E, izle ekiyoruz. İlaç makinemiz on beş metre olduğu için yedi buçuk metre şimdi iz bıraktık. Artık normal devam edeceğiz. Yine diğer tarlalarda bilgi vereceğim. Bugün on üç Kasım iki bin yirmi dört Çarşamba. İki gün video çekmeye ara verdik çünkü e, bazı sıkıntılar meydana geldi. Bu tarlaların yarısına sertifikalı tohum almıştık. O kuraklıktan dolayı, fazla attığından dolayı tohumumuz yarım kaldı. Mibzer'in hortumları, yani on on beş hortum değiştirmişizdir herhalde. Parçalandılar. O yüzden fazla vakit olmadığı için, koşturma içinde olduğumuz için video çekmeye vakit kalmadı. Bugün dün akşam itibariyle ekimi tamamladık. Bugün de şöyle merdane çekiyoruz. Bu tarlada Primus ekili. Bir de yetmeyen kısmı vardı. Şu az ilerisi. Orayı da kooperatiften Miranda çeşidini bulduk. Aynı sert bir çeşit olsun dedik. Sadece o varmış. Onu alabildik. Herhangi bir yerde ne Primus var ne Xperia var. Bulunmuyor maalesef. Hamza ve Miranda vardı. Biz de Miranda'yı tercih ettik. Mera bu şekilde. Eken var, bitiren var, hazırlayıp bekleyen var, hiç hazırlamayan var. Disli tiller yoksa Aysan'la veya herhangi bir çeşit aletle maalesef olmaz. Pottinger denilen, goble denilen ancak aletle hazırlama oluyor. O aleti olmayan adam maalesef bekleyecek. Çok büyük bir kuraklık var. Yerler beton gibi. Yarıklar çok büyük. Ayak giriyor neredeyse.
Şöyle İçeriden de giderken çekeyim. Yine ara ara başka tarlalardan da çekerim. Şimdilik buradan bu kadar olsun. Çünkü çok sallanıyor görüyorsunuz. Sonra başka tarlalardan yine çekim yaparım.